<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Hep öyle işte o çakıyı. Onu aldık, onu aldık, onu aldık. Onu aldık, onu aldık.
Biz şimdi puzzle yapacağız.
Hepsini aldık. Hepsini aldık, hepsini.
Evet, birinin resmi böyle, birinin resmi böyle.
Onu aldık. Bak kaka bindi, bu kakaya bindi.
Hem onların gelişimi için çok güzel.
Öbür kakaya bindi.
Evet, kaykaya binmiş anneciğim. Şimdi çok daha güzel yapabiliyorlar.
Gidi. Miau, miau, miau.
Şimdi bakalım neler çıkacak ortaya.
Gidi.
Açalım mı?
Açayım. Açacağım.
Aç bakalım.
Şuradan. Şuradan. Arkaya.
Yardım edeyim mi? Önce aferin.
Aslında ben böyle biliyorum.
Biliyorsun. Şimdi o poşeti de açalım.
Sen sen ben seni okuyacağım.
Ben açayım, bekle o zaman.
Anne yapıyor.
Al bakalım.
Bu da kimdi?
Evet, dök ortaya dök ama.
Tek tek tek.
Dök dök dök.
Ben çekeyim.
Evet.
Hava dışındayım.
Evet, kaybolmasınlar. Yine poşetine koyarız değil mi oğlum?
Hı.
Sonra yine yaparız.
Sonra öyle yapacağız.
Evet.
Sonra söyleyeyim.
Bu dökülmedi bu taraf Emir. Öyle sallama, biri gider. <laughs> Düşecekler. Ver içinde yine. Tamam, onu bana ver. Şimdi bakalım. Önce bunları ayıralım mı? İki tane var ya burada.
Hangisi burada şunu? Bu içeride, öbür içeride.
Tamam. Arkadaşlar biz böldük şimdi. Ayırdık yani.
Hepsini aldık. Onu aldık, onu.
Evet. Diğerini böyle koyduk.
Onu aldık.
Onu da bunlardan sonra yapacağız.
Onu aldık. Konuyu.
Şimdi
Dur.
anlamadım.
Oldu.
Oldu. Aferin sana. Sen yapabilirsin, ben inanıyorum.
Kimi geldi? Kimi?
Emir gözünü yapıyor. Emir çoktan başlamış bile.
Ben böyle gözünü yaptım. Kimi geldi?
Sen de gözünü yaptın.
Kimi geldi?
Kemik mi?
Hı.
Şurada bir kemik var ama olabilir mi?
Bu kimi?
<laughs> Evet, o kemik.
Kimi geldi?
Şimdi bakalım.
Afufun kimi geldi?
Bakacağız aşkım, bulacağız şimdi bakalım.
Bana Asap bir var. Anne bir gider safa asap kötü küçük gider. Hadi tamam onu. Onu. Hadi.
Tamam, gel şimdi bunu yapalım. Önce bu oğlum. Al bunu da buraya koy. Emir, biz bu kadarcık yapabildik şu anlık.
Adamımı aldım.
Bakalım neler çıkacak ortaya.
Hadi acaba arasını anne Asap parti.
Emir, bunu buraya koyar mısın? Evet.
Sıfır YouTube yok gibi. Hadi bye. Asap'ı da çekecek.
Evet.
Bir çekecek.
Şimdi yanına...
Asap'ı da yok yok.
Evet, bunu da yanına koyalım.
Asap'ı da gidersin şurada alacak.
Ne anlatıyorsun çocuğum?
Asap'ı yok.
Bu buraya olabilir mi? Ah, Emir buldum. Bunu da oraya koy. Yanına, evet. Çevir, çevir, çevir. Bir daha. Evet.
Evet. Kulakları da çıktı ortaya Emir.
<laughs> Nerede başta?
Bakalım.
Şurada da.
Bakalım. O biraz aşağıya doğru olması lazım. Onlar tam çıkmadığı için bilemeyiz. Şimdi bakalım neler bulacağız. Evet, bayağı ortaya çıkarttık değil mi Mehmet Emir?
Ha, çıkarttı ama çıkardı.
Azıcık kaldı. Şimdi neler var acaba?
O da var.
Kedi kaldı, şu kaldı. Onlar maviye, daha maviye gelmedik. Önce şunları bak halledelim. Şunları. Şöyle şunlar var. Onları koy bakalım burada nerelere koyabilirsin. Birbirine uymuyor. O uyuyor galiba.
Bu da.
Uymuyor. Buraya koymaya çalış. Bu nerenin olabilir? Nerenin olabilir? Buralarda bir yerde bu. Bakayım bir. O oranın değilmiş demek ki anneciğim.
Aha.
Bence şöyle şuralarda bir yerde.
Oraya anneciğim. Ay.
Emir, şuralarda bir yerde.
Aha şurada bir yerde.
Tamam senin koyman lazım.
Şu, onu
Neresi? Tam bulmuştun. Sıcaktın.
bıraktım.
Sıcak, soğuk, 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 sıcak, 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 çok uzak, uzak.
Şu. Sıcak sıcak.
Buralarda bak, buralarda.
Ilık ılık ılık ılık.
<laughs> Sıcak, sıcak, soğuk, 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 soğuk.
Ilık ılık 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 ılık.
Değil, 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 soğuk, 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 soğuk. <laughs> Emir soğuk. Emir soğuk, soğuk, soğuk.
Burası da iyi.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Burası?
Soğuk, çok soğuk Emir, çok soğuk orası.
Benim birazcık ılık.
Orası çok soğuk.
Ilık ılık.
Çok soğuk. Ya aşkım. Tamam, bakacağım şimdi. Bir dakika bekle. Emir hadi hadi bul onu.
Ilık ılık.
Hadi. Çok soğuk, çok soğuk.
Gidiyor ılık ılık.
Ya şurası, şurası Emir, şurası.
Ilık. Sus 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 gördüm gördüm.
Orası değil ya, gördüm gördüm diyor.
Gördüm gördüm.
Çevir, çevir, çevir. Hayır, çevir. Evet.
Gördüm gördüm gördüm.
Evet.
Baş.
Evet, koy, doğru koydun.
Sıcak sıcak sıcak.
Başkasını yapalım.
Sıcak anne sıcak.
Sıcak değil. Buraya koy, başka bir tane daha yapbozu yaparız öyle.
Soğuk kaçın.
Evet. Çevir oğlum. Heh.
Ha? Bu.
Ya orasıydı. Niye? Hepsi de gitti, bozuldu.
Ne?
Yanlış mı koyuyorsun?
Neden ne oldu?
Aa. Çocuğa yanlış yer söylüyormuşum ya. Çocuğun suçu yok ki.
Ben de. Ha?
Emir, özür dilerim oğlum. Ben <laughs> sana yanlış yer söylemişim. Şunu yap bakalım.
Nasıl?
Soğuk, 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 sıcak.
Ilık, ılık, burası ılık.
Ilık, ılık, evet ılık doğru. Doğru. Soğuk, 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 soğuk.
Çok sıcak sıcak.
Soğuk, soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Ilıktı.
Yukarıya doğru çıkarsan ılık olacak. Ilık, ılık. Çok çok sıcak, çok çok sıcak. Çok çok sıcak. <laughs> Çok çok sıcak. Bakayım doğru mu yaptın? Hayır. Hayır. Böyle olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır, yapacağım.
Böyle.
Hadi hadi hadi.
Ilık ılık ılık. Çevir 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 çevir. Çok sıcak, yanıyorum yanıyorum. Evet yanıyorum. Ay yandım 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 yandım. Evet aferin sana.
Isındık ya, ısındık.
Isındık mı? <laughs> Isındık tamam. Şimdi diğerlerini yapalım bakalım.
Aslan o da Kedi.
Bakın şimdi son iki tane kaldı.
Orada kaldı.
Kim nereye koyacak bakalım?
Ama orada ışık var.
Evet. O herkes yerlerini biliyor. Aferin.
Bak.
Asaf yapamadı. Dur bekliyoruz. Çevir. Çevir.
Ben kendim. Hadi. Çivi çivi çivi.
Çevir bir daha çevir.
Ya çivi.
Evet.
Evet evet evet, yapıyorsun yapıyorsun.
Aferin. Bir birbirinize beş yapın birbirinize çak yapın.
Oldu bitti.
Bir de sarılın. Aferin benim çocuklarıma.
Ben şimdi
Bakın arkadaşlar.
çıkalım. Çıkalım.
Bakın.
Çıkalım buraya.
Tamam. Şimdi bunu gösterelim. Bakın aynısını yaptık.
Aa, şuraya bak.
Biz çok eğlendik. Biraz zorlandık.
Biz yaptık.
Evet, siz yaptınız. Siz başardınız.
Ya kedi bıyık var ya.
Evet, kedilere gidelim. Balıklar verelim değil mi? Onları da besleyelim.
Gidelim.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Sevgiyle kalın. Bay bay.
İşte öyle yapabilirsiniz.
Siz de öyle yapabilirsiniz.
Öyle.
Efendim, evet.
Öyle yaparız. Öyle
Kedi biz
yaparız. İşte öyle.